Ya bu meslekte en çok sevmediğim şey ne biliyor musun? Sorgu. Yani vır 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 sürekli konuşuyorsun. Hayır, bu yiyen de suçu işlerken iyi, buraya gelince ben yapmadım, ben bilmiyorum. O yüzden şimdi ben sana ne sorsam bilemedim. Çünkü şimdi ben sana desem ki sen mi öldürdün?
Hiçbir ilgim yok.
Heh, bak öyle diyeceksin. O zaman tamam, şöyle yapalım. En baştan başlayalım. Begüm Sevimli ve sen. Çocukluk arkadaşısınız değil mi?
Evet.
Oğlum insan çocukluk arkadaşını mi ya? Ya bir de evli barklı adamsın ha. Ya bak konu dışı ama bir şey soracağım. Bu çok zengin olan tayfa var ya. Sizin olayınız nedir abi? Yani hayatta hiçbir şey sizi mutlu etmiyor. Böyle bir marjinal, hep yasak şeylerin peşinden koşuyorsunuz.
Sorguya avukatımla devam etmek istiyorum.
Tamam. Olur. Bulursan çağır gelsin. Begüm Sevimli. Aynı evde kalmışsınız bir süre. Dost hayatı mı?
Hayır. Bana destek oluyordu.
Dünya kadar param vardı. Ne derde düştüğünde destek oluyordu sana.
Kötü zamanlar geçiriyordum.
Aranız niye bozuldu peki?
Karımla aramı bozmaya çalıştı.
Oğlum biz de eşek değiliz. Oturduk okuduk dosyanı. Karınla aran zaten bozukmuş.
Bu alakasız bir mesele. Cevap vermek istemiyorum.
Ama meselenin kendisi öldürüldüğü için her şey bu konuyla alakalı. Niye tehdit ettin kadını?
Karımı elimden almakla tehdit etti.
Sen de gittin, onu öldürdün.
Sana son bir şans veriyorum. Gerçekten kaybetmek üzeresin. Gel benimle ol. Unutalım her şeyi.
Sen gerçekten ruh hastasısın ha. Sen gerçekten ruh hastasısın. Sağlıklı bir insandan çıkmaz çünkü bu fikirler.
Gelmiyor musun?
Gelmiyorum. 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 Anladın mı?
Tamam. Sen bilirsin. O zaman ben de elinde ne var ne yok alana kadar durmayacağım. Hodri meydan. Bakalım İlhan Karaca'm, hadi göster kendini. O çok sevdiğim karını bile alacağım elinden.
Tutun, tutun.
Seni öldürürüm.
İlhan Bey, İlhan Bey.
Öldürürüm.
İlhan Bey.
Seni öldürürüm.
Sen benim kim olduğumu unutmuşsun. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim.
Bakalım kim kimi bitirecek İlhan?
Acayip hayatlar ha. Vallahi kimin eli kimin cebinde belli değil. Sanki dizi.
Begüm'ün ölümüyle hiçbir ilgim yok.
Tamam, onu ikinciye söylüyorsun, anladık. Peki şu kara para aklama meselesi nedir? Yani sonuçta başka alandan da olsa suçlu insansın. İnsanın o yüzden sana inanası gelmiyor. Kusura bakma.
O dava henüz sonuçlanmadı. Kesinleşmiş bir şey yok.
Aman. Yani iyi ki binane biliyorsunuz ha. Tamam, konuşma. O konuyla alakalı konuşma. Ben de gidip karımla konuşurum.